Minecraft Dungeons serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet. Edelim bakalım.
Hadi bakalım Karuzame. <laughs>
Rastgele isim bulma konusunda çok iyiyim. Şu bot güzelmiş ya, hızlandırıyor baksana.
Yalnız sise bak.
Bak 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 şu bota bak, çok iyi. Yanlış gitmiyoruz değil mi?
Vallahi şu an
Evet. Ben illa adam keseceğim diye tutturuyorum da o yüzden.
hadi be. Boşa git. Bu kim?
Cadı.
Samuray mı?
Kendine can basıyor. Bir yeteneği de o.
Basamadı. Bu kim?
Tabii. Sen oltayı taktıysan bak büyük şeylere karşı onu kullanabilirsin. Boss falan da gelecek çünkü. Hani böyle direkt teklenemeyelim.
Tamam onu. Tek kullanımlık bir şey değil, değil mi?
Yok aynı bu bizim bot gibi.
Aa, kılıç açıldı.
Bak şu şekil. Yar ya o zaman. Şöyle bir iki kişi aynı anda sıkınca hiç şansı kalmıyor. Lan lan!
Ne oldu?
Ya aşağı düştüm. Dur sana neyse geldim yanına.
Şimdi ne olacak? Ha, buradansın.
Ya hiçbir şey yok. Eksik canla tekrar başlıyorsun.
Adam var mı? Var. Etrafa şöyle bir bakalım neler neler var ha.
Bir şeye basabiliriz istiyorsan. Bekleriz. Can basabiliriz.
Bas bakalım.
Bas.
Benden bassam yok ya, şimdi benimki fena değil.
Ha şeyleri kazanları şey yapacağız, patlatacağız.
Destroy the... Oha. Bunlar ne?
Bunlar içinden çıkıyor küçük. Onlar da vuruyor.
Allah.
Ok var istiyorsan al.
Yok, benim var.
İyi ben aldım.
Direkt almış zaten.
<laughs> Aldım.
Ay, çıktı zaten. Ne var burada?
Burada da var. Ben aldım.
Oo, o ne? Bir şey oldu.
Ha bu kazan işte. Bunları patlatmamız gerekiyor. Yani tıklıyormuşsun sol.
Ha.
Görev bu.
Yalnız Efe'ye bayıldım.
Evet evet. Güzel. Böyle RPG oyunu ben çok seviyorum ya.
Hı hı.
Kendini geliştirmeli böyle şey yapmalı.
Aha. Dayıya bak dayıya.
Burada var kazan. Ben kazana geldim. Bu da son galiba. Ha.
Find the cauldron. Cauldron.
Perilous Potion diyor. Ne ki acaba? Dur bak şuradan çıkalım beraber.
Bilmem ne potion işte de. Buradan. <clears throat>
Sen şey botu kullanıyor musun?
Bot derken.
Hani Swiftness mı öyle bir şey vardı ya.
Yanlışlıkla onu sattım ya.
Ha, neyse. O bakalım.
Dur bakalım. Şimdi neler bizi bekliyor.
Ha bak Enderman.
Aa.
Siyah bir tane yaratık. Ok atılamıyor galiba buna.
Biliyorum. Ne oldu şimdi?
Işınlanıyor sürekli işte.
Ha böyle doğru ya. Boşuna ok attım yalnız.
B'ye bas. Güzel. İtem kötü zaten şey yapma.
Bir saniye.
Güzel.
Hemen geliyorum.
Tamam. Evet şuraya doğru bir gidelim. Oyun güzel olmuş gerçekten ya ben sevdim. Papağan ne işe yarıyor acaba? Bak üstüne basınca. Ha yok. Üstüne basınca değil. Bot da güzel.
Nerede kaldık? Burada mıyız?
Evet buradayız yani. Ben botu denedim tekrar.
<coughs>
Acaba diğer boss ne zaman gelecek?
Vallahi göreceğiz. Şuradan gideceğiz herhalde.
Buradan çıkalım.
Benim papağan çok geride kalıyor ya.
Ne işe yarıyor ki onu da bilmiyoruz.
Öyle süs. Yalnız sapladık.
O bak şeye takıldı.
Evet. TNT çıktı. Bir şey var mı oralarda?
Canlar saf. Orada bilmem girelim.
Vallahi yok herhalde ya. Tamam yok yok. <clears throat>
Geliyorum. Yani. Ya sen üstte miyiz?
Ya küçükleri unuttum.
İyi ben şu itemi alayım da dur bakayım. Oo bak. Bak bak. İteme bak. Gördün mü? Terfi ettim artık. Kılıçtan.
Next. Buradan mı? <clears throat>
Buradan değil herhalde ya.
Değil değil oradan.
Şu tarafa doğru mu gideceğiz? Taba Caps Lock'a mı Tab'a mı ne basınca da haritada çıkıyor bu arada.
Tap. O neydi ya, öyle bir şey çıktı kapısından.
Tam isabet mi kafadan mı öyle bir şey denk geldi yani. Oo bak. Güzel.
Ha, buradan.
Enchant basmaya değer bir item.
<laughs> Vallahi oraya hiç bulaşmadım. Arkadan geliyorlar.
Lan kötüydü ya. Niye aldım ki onu? Elime ne gelse direkt alıyorum ya şey gibi. Bu Hunting Bow ya herhalde bunun özelliği. Emin değilim ama.
Bir şeyler çıktı.
Bir bu tarafa doğru gidelim o zaman.
Geliyorum. <clears throat> Bir de bana sapladın.
Aynen bak. Benden çıkıyor.
Bunlar nereden çıkmış lan? Hı. Aa şurada TNT var da alsak mı?
Direkt göreve gidelim ya.
Tamam.
Az önce papağanı bir şey ha saplar.
Hı.
Ha bak ikişer tane atıyor. Ha iyi.
Bir sana bir bana.
Ok. Ok hiç bitmiyor ha. Yetiyor yani her türlü.
Oha! Menziline bak. Bak bak menzile bak. Bak.
O senin elindeki ne lan? Şu katana almış oradan.
Oo, şurada bir sandık var.
Hemen geliyorum. Oo, bende yok bu.
<chuckles> Aldım hepsini.
Ama düşürüyor ya.
Ne? Sen de düşürüyorsa onu boş ver o zaman. Bendeki daha iyi oldu.
Vallahi 5 yazıyor, 1 yazıyor. 13, 7 diyor.
Ne bu?
Ha, galiba o şeye göre değişiyor. Range'ine göre. Bu ne?
Olabilir.
Bir şey daha aldım. Hadi bakalım. Ne oldu lan bana? Hah.
Ha dur, sana da heal basabiliyorum. Bendeki bu itemle heal basabiliyormuşum. Güzel.
Attım TNT'yi.
Galiba sersemletiyor. Baksana.
Aa! Herif
Bak fark ettin mi?
bölünüyor. Onun da küçüğü çıkıyor.
Aynen. Sana da çıkmış. İyi dur şunları alayım o zaman sen alıyorsan. Tamam, aşağı düşme.
Oku görüyor musun? Üçlü atıyor anasını satayım.
Aha.
Geldiğimiz yerine mi gideceğiz? Burada bir şey var sanki ya.
Bunlar ne böyle? İyi herhalde. Bu tarafa doğru gidemiyor.
Yok tamam, dönebiliriz.
Dur bakayım ben sana XP can basabiliyor muyum? Yok. Şu aşağı mı ineceğiz? Yok. Oradan inilmiyor.
Ne yapacağız lan?
Aşağı düştüm ya. Dur.
Ha, öldün mü? Dur o zaman.
Öyle. Oradan gidilmiyor. Allah Allah.
O zaman oradan dolanacağız ya.
Az önce aşağı inmiştik ya sandığın yerine. Büyük ihtimal oradan doğru mu acaba? Mesela buradan o tarafa gidiş var mı? Şöyle mesela gelsek. Aynen.
Hmm.
Ne uzun görevmiş. Basittim yani. Ha, hayvan gibi.
Yalnız görsel şölen oldu şu an. Oha, tavuğun üzerinde. <laughs>
Aha. Öyle oluyor zaman. Ölüyorum ha.
Bunlar bana fena sapladılar. Ben de öleceğim.
Ölmeyelim ya.
Açıyorum.
Kaldronu patlatsak yeter. Tamam ben ölmem artık.
Aa.
Ya.
Vallahi şu an canım.
Şuradan al elma ye direkt. Direkt elma ye. Fullersin. Aynen. O da dandik ya. Dur ben bir şu salvage yapacakları bir salvage yapayım.
Aynen.
Yani envanterimizde yine bayağı var ama çok da şey değil.
Yapalım.
Bir şunu da alayım bari. Sen almıyorsun.
Gidiyorum ben. Ha, şurada bir şey var.
Güzel.
Ne bu? Gift wrapper.
Ha, burada şey kamp yerine bir tane daha açıldı. NPC.
Tamam. Victoria.
Evet.
Arch-Illager's potion supply is no more, and it'll be a long time before the witches recover from this blow.
Bakalım dur şeye anamız tekrar şeye gelelim.
Tamam.
Kampa.
Well done.
Traveling to camp.
NPC'ye bakalım. NPC.
Ne çıkacak? Aynı şey çıkıyor herhalde.
Sandıktan.
Hı hı.
İkimize de aynı şey çıkıyor. Aynen.
Harvester çıktı.
Aynen bana da harasın çıktı.
Hı hı. Gift wrapper burada.
O neymiş?
Ha, sana veriyorum.
Ha. Bak güzel. Çok faydalı. Cidden çok faydalı bu. Güzel.
Şimdi mesela bunu biz bu adamı özgürleştirmeseydik başka bir yerde karşımıza çıkar mıydı acaba? <laughs> Bu koyun ne yapıyor lan? Bu nasıl yemiş ama?
Bunu bir şekilde indireceğiz.
O zaman videoyu sonlandıralım.
Güzel.
Bu görevi de atlattık.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi günler.